Elimde tüfek, gönlümde iman.
Elimde tüfek, gönlümde iman.
Dileğim iki, din ile vatan.
Dileğim iki, din ile vatan.
Ocağım ordu, büyüğüm sultan.
Ocağım ordu, büyüğüm sultan.
Sultana imdad eyle ya Rabbi.
Sultana imdad eyle ya Rabbi.
Ömrünü müjdat eyle ya Rabbi.
Ömrünü müjdat eyle ya Rabbi.
Yolumuz gaza, sonu şehadet.
Yolumuz gaza, sonu şehadet.
Dinimiz ister sıdk ile hizmet.
Dinimiz ister sıdk ile hizmet.
Anamız vatan, babamız millet.
Anamız vatan, babamız millet.
Vatanı mamur eyle ya Rabbi.
Vatanı mamur eyle ya Rabbi.
Milleti mesrur eyle ya Rabbi.
Milleti mesrur eyle ya Rabbi.
Sancağım tevhid, bayrağım hilal.
Sancağım tevhid, bayrağım hilal.
İslam'a acı, düşmandan öc al.
İslam'a acı, düşmandan öc al.
İslam'ı abad eyle ya Rabbi.
İslam'ı abad eyle ya Rabbi.
Düşmanı berbat eyle ya Rabbi.
Düşmanı berbat eyle ya Rabbi.
Din ile yurt için oldular şehit.
Din ile yurt için oldular şehit.
Ocağı tütsün, sönmesin ümit.
Ocağı tütsün, sönmesin ümit.
Şehidi mahzun etme ya Rabbi.
Şehidi mahzun etme ya Rabbi.
Soyunu zebun etme ya Rabbi.
Soyunu zebun etme ya Rabbi.
Kumandan zabit babalarımız.
Kumandan zabit babalarımız.
Orduyu düzgün eyle ya Rabbi.
Orduyu düzgün eyle ya Rabbi.
Sancağı üstün eyle ya Rabbi.
Sancağı üstün eyle ya Rabbi.
Minareler süngü, kubbeler miğfer.
Minareler süngü, kubbeler miğfer.
Camiler kışlamız, müminler asker.
Camiler kışlamız, müminler asker.
Bu ilahi ordu dinimi bekler.
Bu ilahi ordu dinimi bekler.
Allahu Ekber!
Allahu Ekber!
Allahu Ekber!
Allahu Ekber!
Allahu Ekber!